Abi ne olur iş buldum de bana ya, yalvarırım.
Ne öğretmenisin sen?
Fizik.
Biliyorsun yarın müzik yarışması var. Hem senin oğlun da bu yarışmada.
Bizim piyano müzik hocasını kıstırdı. Asıldım asıldım, adamı kurtaramadım.
Gözün seveyim müzik öğretmeniyim de.
Sıraya.
Tarkan. Sen bu kız için mi müzik öğretmeni oldun?
Kapıda girerken fizik demedin mi sen bana?
Ne fiziği canım, müzik öğretmeniyim ben. İkisi de zikle bitiyor. Zik kalmış sizin kafanızda.
Hazır mısın yarışmaya Yiğit?
Hazırım öğretmenim ama sonuç belli zaten.
Müdür İsmet götür, Müdür İsmet götür.
Ben de bu okulda huzur istiyorum ben.
Sen bu Maslak'taki rezidansı istiyor musun, istemiyor musun? Yürü git aslanım, kim tutar seni?
Sen bana ne aldın Şahap?
Ben aldım.
Bu adam beni de taciz etmeye kalktı.
Sapık, pis sapık seni.
Aşağılık sapık!
Lan in oradan pis sapık!
Eşyalarını topla ve çek git okulumdan.
Bunca yıl sonra ilk defa bir kızdan hoşlandım. İlk defa. Babama şans bir kere gülmüş hayatta, annem bulmuş. Bana da mı dedim acaba ilk kez? Aldık ağzımızın payını gidiyoruz işte.
Bozmayın lan benim kafamı! Kızın karşısına dikileceksin, ben sapık değilim diyeceksin.
Siz daha önce bu işi yaptınız galiba.